Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni gelen güncellemeyi sizlerle beraber inceleyeceğiz. Gözden kaçan detayları ben yakalamaya çalışacağım. Bazı notlar aldım. Onlarla beraber yeni gelen silah, yeni karakter, yeni gelen ortak hepsine bakacağız. Kaziye ile beraber inceleyeceğiz. Yanımda Kaziye var her zamanki gibi.
Merhaba.
Merhaba diyorum. Evet arkadaşlar, böyle profil, profilden bir bakalım ne değişmiş. Benim burada renk kodum neden gözüküyor bilmiyorum. Yeşil renk kodu kullanmıştım.
Renk göstermiyorsa çok saçma Serkan ya.
Belki de bu E, kodlar iptal olmuş olabilir arkadaşlar. Belki sadece herkesinki beyaz gözükebilir.
Aynen.
Burası bende böyle gözükmüş. Başka değişen bir şey var mı? Böyle gözüme takılan burada yok. Hızlıca geleceğim. Şöyle hemen bir mağazaya gireceğim. E, mağazada neler var? Etkinlikler tamam. Şöyle şöyle. Hemen hemen her şey aynı gibi.
Şeyde var mı Seko? Sihirli küpe falan ya da gel.
Hepsine bakacağım. Bu boya kıyafeti neymiş? Kadir, bu kıyafet var mıydı? Yoksa yeni mi geldi?
Yok, bu nereden geldi Seko? Alırım.
Bilmiyorum. Yeni bir kıyafet gözüküyor arkadaşlar burada. Klan jetonunu evet. Buradaki e, takas jetonlarını alın arkadaşlar. Bunlar yenilenmiş.
Hemen alalım.
Her güncellemede geliyor. Ben bunları hemen alayım. İsim kartı almayacağım. Benim bir sürü isim kartım var.
Aynen.
Derece jetonuna gelen bir şey var mı? Aa, bu saç ne Kaziye?
Bu vardı. Sen almadın mı?
Yo.
Neden?
Ulan hazır gelmişken alayım bunu lan.
Al al bak, pantolon da çok güzel.
Hangi pantolon nerede bunun?
Bak yukarıda. Bence güzel yani Seko. Üstü de güzel.
Aa, bu üstünü görmüştüm.
Almış mıydın?
Yo.
Neden?
Ne bileyim ya. Alalım bunları ya.
Al al.
Vallahi arkadaşlar buraya hiç girmemiştim. Bak maskesini de alalım. Bunu böyle tam takım olsun bu.
Şeyi alsaydın, pantolonunu alsaydın.
Tamam, pantolonunu da aldım. Tamam, her neyse arkadaşlar. Fazla konuyu saptırmayalım. Burada gelen bir şey var mı? Aa, buraya M on dört gelmiş. Atış hızı bir, zırh delme.
Valla silah olmayanlar için iyi bence Seko.
Arkadaşlar bakın burada M P beş vardı ama bu yeni gelmiş. Bunu da alalım abi.
Niye başka kıyafet gelmemiş Serkan?
Vallahi M on dört gelmiş, gayet güzel. Evet arkadaşlar, burada burası da yenilenmiş. Buradan da bir on tane fiş alalım. Benim fişim bayağı var. Tamam arkadaşlar, burada böyle bir göz gezdirdikten sonra burada herhangi bir şey göremedim. Ee, sihirli küpe bu yeni mi gelmiş?
Sihirli küpe. Aha. Bu bende var ya. Olmayan bir... Aynen yeni geldi de.
Evet arkadaşlar, sihirli küpe de bu yeni gelmiş. Bayan kıyafeti.
Sevmedim. Bende var çünkü.
Ee, buradan da çıkışımızı yapalım. Şöyle şans otomatına gelelim. Gelen bir şey var mı? Giden bir şey var mı?
Altın otomata gelecekti Seko.
Bunlar aynı. Evet. Altın otomata bir erkek kıyafeti gelmiş. Kine yani beleş olmasına rağmen gayet güzel.
Güzel bence Seko.
Bunu hemen çıkartalım abi.
Seko şu gömleği güzelmiş bak.
Ulan dur, yanlışlıkla çıktım. Bunu hemen bir on çevirme on çevirme diye gidiyorum ve hızlıdan hemen.
Seko ben atayım mı sana?
Ulan ne var zaten kıyamet gibi altınımız var. Baksana şurada yedi yüz elli.
Tamam da sana bir şey söyleyeyim mi? Bu iki yüz elli üç yüzde sana anca çıkar.
Diye yedi yüz elli bin altını var. Daha fişlerden gidiyoruz. Yani buradan
Hayır hayır. Yani yüz lucky'de değil de iki yüz elli üç yüzde belki çıkar. <laughs>
Burada iki yüz dakikaya kadar mı gidiyor? Öyle bir şey var mı?
Daha da fazla çıkıyor aynen. Böyle yüz dakika vermiyor sana garanti.
Evet arkadaşlar, yani beleş kıyafeti bile verene kadar bayağı bir uğraştı.
Aa verdi.
Evet arkadaşlar, bu kıyafeti de alın.
Şu gömlek o.
Gayet güzel. Yani ben bile son zamanlarda bu altın otomata da güzel kıyafetler gelmeye başladı. Eskiden hep çöp gelirdi. Şimdi silahlı otomatta aynı silahımız var. Atölyemiz gece yenilenecek. Şöyle bir aşağı gelelim. Bunlar aynı.
Elmaslı otomat da mı gece yenilenecek Seko? Yok daha üç güne var.
Elmaslı otomatın üç günü var. Evet, şöyle karaktere geliyoruz. Evet arkadaşlar, size önemli bir duyurum olacak. Artık Ronaldo çöp.
Mucizelere değil, bana inan.
Çöp mü?
Evet, sebebi ise çünkü Ronaldo'nun içerisindeyken dışarıdaki rakibe sıkamıyoruz arkadaşlar. Sadece bir kalkan görevi görecek. Tamam, her ne kadar süresini, bekleme süresini falan kısaltsalar da bu, e, yani oyuncular için kötü. Kimisi de sevinebilir.
Aynen.
Ronaldo kullanmayalım. Bana uyar. Evet arkadaşlar, Maxim'de de yine e, azaltmışlar etkisini arkadaşlar. Süresini yüzde kırktan yüzde otuza düşürmüşler.
Kötü olmuş.
Bu da kötü olmuş. Yeni gelen bir karakter var arkadaşlar. Sizlere onu göstereyim.
True control is controlling your environment.
Ula bu karakter burada niye böyle çirkin? Buradaki resmi güzel. Ula yakışıklı adamı ne hale getirmişler.
Ona bakarsan Ronaldo'yu da güzel gösterdiler ama çok çirkin Seko.
True control is control.
Vallahi arkadaşlar bunun özelliği de burada yazıyor. Fazla da detaya inmeyeceğim. Siz bakarsınız. Güzel bir karakter de niye öyle çirkin durdu orada? Ben yakışıklı diye görmüştüm onu. Evet arkadaşlar, bu da gelecek ortağımız. Bu da güncellemeden sonra yeni geldi. Ee, herhangi bir etkinlikle falan gelir, satın alınır.
Ne kadar çirkin ya.
Şöyle boynuzlu beyaz böyle bir çirkin bir yaratık. Kadiye biraz da tatlı sanki ya. Şöyle bir hareketleri var.
Tatlı ama çirkin.
Yeteneği de her yüz elli saniyede bir patlayıcı silahların alınan hasarı yüzde on beş düşürür. Yani bombalardan ve patlayıcı mermilerin hasarını, sizin aldığınız hasarı yüzde on beş düşürüyor.
Hmm.
Ya çok da gerekli bir şey değil. Ben bunu kullanmam diye düşünüyorum. Koleksiyonlara gelelim. Değişen bir şey var mı diye. Şöyle ifadelere geleceğim. Yeni bir şeyler var mı diye. Arkadaşlar burada not almıştım.
Yeni bir şey olsa da gösterir herhalde Seko.
Galiba ifadeler, evet. Sizde olmayan ifadeler artık gözükmüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sadece sizde olan ifadeler gözüküyor. Bu da eskiden sizde olmayan ifadeler de gözüküyordu. Şöyle buralara baktığımızda yeni bir şey var mı diye herhangi bir şey yok. Silahlara gelelim. Evo silahı falan yeni gelecek Evo silahı falan eklenen var mı diye. Yok. Burası da aynı arkadaşlar. Burada da herhangi bir değişiklik yok. Evet arkadaşlar, buraya da baktık. Bakalım burada değişen bir şey var mı? Ee, evet arkadaşlar, burada artık Max'ta kurabiliyorduk üretim diyarını. Artık klasik e, Free Fire'da da üretim diyarı kartımızı kullanabileceğiz. Çünkü burada new yazıyor.
Bu iyi oldu.
Demek ki oluşturabiliyoruz. Ee, şöyle bir oda oluşturma diyelim. Bakalım bir odada oluşturduğumuz zaman herhangi bir değişiklik var mı modlarda? Kadiye gözüme çarpan bir şey yok. Yeni tak takım üyesine isimleri sakla falan filan. Bunlar vardı diye biliyorum. Yoksa da yeni gelmiş olabilir.
Aynen. Dikkat etmedim.
Ee, arkadaşlar size önemli bir tane daha e, yeniliği göstereyim. Artık burada arkadaşlarınıza isim koyabiliyorsunuz. Mesela şöyle üstünü tıkladığınızda takımı arkadaşına diyor isim koy. Mesela bunu böyle Burak diye ben isim koyabiliyorum. Sonra değiştirebiliyorum.
Bu iyi oldu ya.
<laughs> Ben böyle bakın kendi ismini kendim kişisel koydum arkadaşlar.
Aynen, ben bunu aslında böyle koyacağım. Ben isim çok değişik yapıyorum. Unutuyorum da.
Yani bu güzel bir özellik olmuş. Onun dışında yeni gelen silaha bakmadan önce şöyle bir etkinliklere bakalım. Evet, bunu da almayı unutmayın. Güncellemeden sonra sizlere birkaç fiş veriyor. Evet, yeni gelen silaha da bir eğitime hemen giriyorum ve şöyle bir eğitimde yeni gelen silahı da bir deneyelim, bir bakalım nasıl.
Silah mı geldi?
Tabii güzel bir silah geldi. S M G silahı.
Bir de pinle ilgili bir sorun çözülmüştü galiba, değil mi Seko?
Arkadaşlar pinle alakalı da sorun çözülmüş diyorlar. Artık pingimiz yüksek çıkmayacak falan filan diyorlar da bakalım, onu bekleyip görmek lazım. Evet arkadaşlar, eğitime girdim. Artık Max'taki gibi böyle boynu bükük koşuyor arkadaşlar. Bunu ayarlardan değiştirebiliyoruz mu bilmiyorum. Böyle neden böyle koşuyor hiçbir fikrim yok.
Allah için bu nasıl bir koşuş ya?
Artık Max'taki gibi normal Free Fire'da da aynı koşuyor arkadaşlar.
<laughs> Yeni bak.
Yeni silahımız bu. Ee, şöyle bir bakalım eklentileri neler. Ee, bir tane evet çatallı maça ve şarjör takabiliyoruz. Hemen onları da takalım şöyle.
Bir de dürbün.
Bir de dürbün de takabiliyormuşuz. Bu da güzel. Evet arkadaşlar, silahımızı kuşanmışken bir gösterelim nasıl. Şöyle bir bende hassasiyet bayağı gitmiş güncellemeden sonra. Şöyle bir e, sıkış şekli gayet güzel. Sesi çok sessiz. Galiba susturucusu var arkadaşlar. Tamam, birkaç tane de eğitimden girip vuralım. Şöyle bir deneyelim abi silahımızı. Gerçek insanların üzerinde. Arkadaşlar güncellemeden sonra size bir de duvar atıyor. Ee, eskiden duvar vermiyordu galiba. Bu güncellemede duvar veriyor. Ulan bir öldürmeseydin de deneseydik şunu ya.
Başka silah da almadın ya. Seni çok vuran bu. <laughs>
Ama ikinci ölme, öldürmede de iki tane duvar veriyor arkadaşlar. Bu güzel olmuş. Eğitimde duvar vermesi. Oo, kafa gidiyor arkadaşlar. Bayağı bir kafa gidiyor. Şöyle bir deneyeyim. Yani biraz yavaş sıkıyor gibi ama fena silah da değil arkadaşlar. Şöyle tekrardan bir deneyelim. Evet, duvarla başlıyorsunuz. Bu güzel olmuş arkadaşlar. Eskiden yoktu. Bakın Ronaldo içinde de adama sıkamıyorsunuz. Ronaldo artık çöp. Onu da size göstereyim. Evet arkadaşlar, son bir kere daha şu silahı bir deneyeceğim. Ondan sonra çıkışımı yaparım.
Arkanda adam var.
Şu arkamdaki şahsiyete bir sıkalım. Yani kafa gidiyor arkadaşlar yani ama dediğim gibi bu silahı da bayağı bir kullanmak lazım odalarda falan. Eğitimde duvarla başlamak gibisi de yok ya. Çok güzel olmuş. Evet arkadaşlar, silahımız da bu şekilde. Yani bunu daha sonra daha fazla deneriz. Zaten siz de oyunda oynadıkça görürsünüz. Benim şu anki silah hakkında izlenimlerim bence güzel silah. Evet arkadaşlar, güncelleme hakkında söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Unuttuğum şeyler olduysa da affola. Siz de detaylı baktığınızda görürüz zaten. Ben şu anda size önemli olanları göstermeye çalıştım. Modlarda da arkadaşlar yalnız kod modu gelecek. Ee, yarın zaten biliyorsunuz T Ç derecede sıfırlanacak. Ee, ayın yirmi beşinde kar teması gelecek. Haritalara kar gelecek. Yeni Bermuda gelecek büyük ihtimal. Onun da bilgisini vereyim. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere.